Herkese merhaba. Bugün bir reaksiyon videosuyla tekrar karşınızdayım. Evet, malumunuz <laughs> birkaç gündür herkesin konuştuğu, işte ne bileyim bütün sosyal medyanın çalkalandığı e, Megastar Tarkan bir şarkı yaptı. E, GEÇÇEK. E, ilk başta böyle Nazım Öncel falan <laughs> yazmıştır diye düşündüm. Bilmiyorum, yazarına da bakmadım. Ee, daha şarkıyı da dinlemedim. İlk defa dinleyeceğim. Klibi de e, bugün çıktı şarkıyla beraber. Ee, yani beklediğim bir şarkıydı. Tabii ki Tarkan her şeye rağmen yine de e, heyecanlandırıyor. E, çünkü doksanların en büyük hitlerini yaratan bir megastar. Ee, bilmiyorum, ben de heyecanlanıyorum aslında. Bir dinlemek istiyorum. Bakalım nasılmış. Böyle bir reaksiyon vereceğim. Evet, e, klibin biraz şeydi, oraları atladım, böyle bir e, başında böyle bir sessiz böyle bir görüntüler vardı. Direkt şarkıya geçeceğim. Tarkan Hacker bakalım nereye ekliyor.
Hep köşeye sıkıştırmadı mı? Daha önce de sanki sırtımızdan vurmadı mı? Bu kaçıncı darbe ilk değil ki. Düştük evet ama kalkmadık mı? Bize bu hayata meydan okumadık mı? Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki? Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek.
<laughs> İki sözlükte böyle <laughs> aklıma o geldi. <laughs> Aslında aklıma iki şey geldi. Böyle daha şarkı çıkmadan önce bir yazar şey yazmış. Çok komiğime gitmiş niyeyse. Böyle bir Denizli şivesiyle. Len Akideş Tarkan şarkı çıkaymış. <laughs> Duydun mu Akideş? Len falan. Ay saçmaladım ya. Şu an aklıma geldi böyle. Gülesim geldi. Bir de birisi böyle bir şarkı sözü yazmıştı. Aynı ona benziyor. Geçecek, geçecek. Hadi eller havaya, bu da geçecek falan böyle. Evet, tahminler doğru çıktı. Böyle bir şarkıymış. Ee, bakalım.
O sinir takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldiği gibi geçecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. O o sinir takıp oynayacağız o O çiçekten günler çok yakın inan.
Sözlerde ilk intiba olarak e, yani bayağı politik, politik bir şarkı olmuş. Ben böyle çok hoşuma gidiyor böyle hani gerçekten star kişilerin politik şarkılar yapması. Çünkü kitleleri tabii ki de daha fazla e, ve daha çok önemseniyorlar. Hani bu tip böyle gerçekten işinde başarılı insanların e, politik şarkıları, mesela Madonna gibi. Hmm, Yani aslında bu sanatçı, bunlar işte gerçek sanatçı gibi geliyor bana. Yani gerçekten bir risk alıyorlar. Ee, mesela Madonna'nın, Madonna her zaman politik bir sanatçı. Mesela en son yaptığı hani işte God Control mesela, hani o yüzden çok değerli buluyorum bu tip şeyleri. E, tabii yine okudum işte koronayla alakalı falan da diyorlar ama yani çok da alakası yok koronayla. Evet, insanlara bir umuda ihtiyacı var. E, yalnız benim eleştireceğim şey e, Tarkan, hmm, ben artık Tarkan'dan böyle biraz daha e, hani böyle daha ciddi ve daha kendisine yakışır. Yani yakışır derken şarkıdan bahsetmiyorum. Böyle ne bileyim mesela fotoğraf çekimleri olsun veya ne bileyim klipleri olsun, böyle e, ne bileyim o şeyi bekliyorum. Ne derler? Daha daha iyi bir sanat yönetimi bekliyorum aslında. Ne bileyim böyle birazcık bir şeyleri doksanlarla sentezlemesini, o yaptığı işlere bazen bir atıflarda bulunmasını. E, ya bunu çoğu dünyadaki birçok star yapıyor yani. Hani e, biraz hani kendini hatırlatmasını falan istiyorum açıkçası Tarkan'ın ve Tarkan hep böyle bir yeni çıkmış popçu edasıyla bir şeyler yapıyor gibi hissediyorum. E, gerçi daha izlemedim ben şu an, e, hani bilmiyorum ama öyle bir şeyler bekliyorum. Daha böyle gizemli bir şeyler bekliyorum açıkçası Tarkan'dan. Hani tam anlatabildim mi bilmiyorum. Daha doğrusu biraz daha kendi değerini bilmesini istiyorum. Hani böyle hep sempatik görünmeye çalışması, ne bileyim ya mesela doksanlarda bu kadar kasmıyordu kendini de son birkaç yıldır böyle e, çok böyle bir sempatik, yani evimizin o sempatik çocuğu görünümünde hissediyorum. Ee, bakalım devamı nasılmış.
Dayan çoğu gitti azı kaldı, yapma yüze kışa boğma yazını. Yakındır sabrın zaferi. Düştük evet ama kalkmadık mı? Bizim hayata meydan okumadık mı? Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. O o sildir takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan.
<laughs> Zoom uygulamalarını böyle üstte takım, altta böyle kilot. Doğru.
Oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Çok uzattın vallahi bıktık. Bir durmadın vermedin ki aman. Hadi yeter artık fena bunaldık. Düş babam artık düş yakamızdan. Var bir hayır her şerde dedik. Oturduk bir onu dersten çıkarttık. Ama yeter artık anladık tamam. Düş babam artık düş yakamızdan. Beni sorarsan ben de iyi değilim pek. Kalmadı eski neşem hiç, tadım tuzum yok pek. Dar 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 geliyor ruhuma bedenim. Har har yanıyorum, küle dönmek üzereyim.
Bu da biraz İsmail Y K.
Gidiyorum tersine, bir arkadaşım ümitle, bir aram açık kaderle. Lakin sabrın sonu selamettir beklerim. Gün doğmadan neler doğar bilirim. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. O o sildir takıp
Bu da şey, e, V R gözlükleriyle
Gidecek gidecek gidecek.
Tarkan'ı.
Her şeyin sonu var bu çile de bitecek. O o sildir takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. O o sildir takıp Çiçekten günler çok yakın inan.
Oynayacağız o zaman.
Gidecek gidecek geldiği gibi gidecek. Her şeyin sonu var bu çile de bitecek. O o sildir takıp Çiçekten günler çok yakın inan.
Oynayacağız o zaman. Ee, o çiçekten günler e, yakın mı acaba? Ee, yani umut dolu, e, güzel. Bu son e, birkaç bir yıldır falan bir de böyle bir şey var. Ben mi e, hani çok böyle umut dolu, mesela Mor ve Ötesi'nde de vardı sanki böyle gerçekten e, bahsettiğimiz şeyden, herkesin bildiği şeyden kurtulmuşuz da e, böyle artık bitti, kurtulduk havasında. Evet, bir yandan insana umut veriyor. E, hani bir kabusu yendik tarzında şarkılar. Ee, yani umut ediyorum Tarkan'ın dediği gibi olsun. Şarkıya gelirsek, yani Tarkan'ın tarzı zaten bu. İşte hani darbukalar, Türk ezgileri her zamanki gibi. Ee, Yani ben artık bilmiyorum, Tarkan'dan biraz daha böyle pop, yani biraz daha böyle ne bileyim, e, ne bileyim Uzak mesela, Karma albümündeki Uzak e, veya Kır Zincir, Zincirlerini tarzında böyle şarkılar bekliyorum, bilmiyorum. E, hani biraz daha Tarkan'ın asi yönünü görmek istiyorum aslında belki de. Yani bu şarkının da tabii ki de alıcısı var. Ee, hani Tarkan sonuçta. Ee, beğendim mi? Çok beğenmedim belki de, bilmiyorum. Böyle açıp böyle dinler miyim? Hani tabii ki de şu anda bir enerji yaratıyor ama şimdi bir ay sonra dinlenecek mi? İki ay sonra dinlenecek mi? Bir Tarkan klasiği olabilecek mi? Yani bir Tarkan klasiği olamaz bence. Ki zaten Tarkan artık o klasik şarkılar yapamıyor neredeyse son on yıldır falan. Ee, bir önceki albümünü de beğenmemiştim. Yani bence yaptığı son güzel albüm yine Metamo, Meta, Metamorfoz albümü de güzel şarkılar vardı. Yani sonraki albüm de güzeldi. Adını Kalbime Yaz falan ama o Tarkan heyecanını ver, vermedi hiçbir zaman. Yani umarım bu güzel bir albümün habercisidir. Öyle istiyorum. Hani şöyle gerçekten güzel böyle ger kült şarkılar, böyle ne bileyim heyecan yaratan şarkılar çıksın diliyorum artık. Zaten Türk popu ölmüş vaziyette. Hani en azından bir canlılık katmasını e, istiyorum. Hani o eski güzel dönemleri belki de istiyoruz, bilmiyorum. Onu bekliyoruz. O yüzden belki de beklentilerimiz çok fazla. E, yani güzel güzel cümleler var içinde. Bu kadar. Bir reaksiyon videosunun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olun, olun yani. İyi günler.